Şimdi milyonlarca kişiyi ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. EYT yani emeklilikte yaşa takılanlar konusu malum yeniden gündemde, bir düzenleme yapılması beklentisi var en azından. Acaba ne yapılabilir? Bunu konuşacağız. Sosyal güvenlik uzmanı Ali Duman bizimle birlikte. Sayın Duman, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi bakanın bir açıklaması vardı. Kaynak ve kapsam çalışması yapılıyor şeklinde bir araştırma yapıldığını biliyoruz. Aslında daha önce de bir araştırma yapılmıştı. Ne dersiniz? Hangi formüller üzerinde duruluyor olabilir? Nasıl bir formül uygulanabilir? Milyonlarca kişi ilgilendiriyor dedik ama kaç kişiden bahsediyoruz? Onun sayısını da sizden öğrenebilirsek.
Tabii ki memnuniyetle. Malum basına da yansıyan 5 farklı formülden bahsediliyor. Aslında bunların 3 tanesi verilmiş yasa tasarılarıyla alakalı ki biz bunları 3 yıldır aktarıyoruz zaten. 2018 yılının özellikle sonuna doğru 8-10 tane yasa teklifi verilmişti. Emeklilikte yaşa takılanlarla alakalı. Meclisteki partiler vermişti ama iktidar partisinin bir yasa teklifi yoktu bu yönde. Hatta Cumhur İttifakı'nın bir yasa teklifi daha öncesinde vardı, MHP'nin verilmiş bir yasa teklifi. Komisyon kararıyla bunlar reddedilmişti. Son dönemde Almanya ve Finlandiya modellerinden bahsediliyor. Burada emekli yaşını birkaç yaş öne çekerek her yılda maaştan belli bir kesinti vermek suretiyle düşük maaşla başlayıp gerçek yaşına geldiğinde tam aylığını alabilecek bir formül bu. Ama malumunuz biliyoruz ki EYT 1999 yılında çıkmış bir yasayla mağduriyet oluşturulmuş bir emekçi topluluğumuz bizim, yani bizleriz. Dolayısıyla 1999'dan önce sigortaya girdiğimizde emeklilik yaşımız ve standartlarımız belliydi. 1999 yılında bir yasa değişikliği oldu. 2001 yılında Anayasa Mahkemesi'ne gönderildi. 2002 yılında şimdiki son şeklini almış oldu. Bu son şekliyle beraber bir kademeli geçiş sistemi geldi. Türkiye'de dünyada eşi benzeri görülmemiş bir geriye dönük aleyhte kanun işlemesi yöntemi oluşmuş oldu. Biliyorsunuz ki dünyada bir hukuk ilkesidir. Aleyhte çıkan bir kanun geriye doğru işletilmez. Ama 1999 yılında çıkarılmış, 2002 yılında son halini almış yasa 1976 yılından sonra sigortaya giren herkesi kapsar vaziyete geldi. Herkesin bir emeklilik yaş şartı oluştu ve geç emekli olmaya maalesef ki olanak sunmuş oldu bu yasa. Bu şekilde ülkemizde hem binlerce insanımız, milyonlarca insanımız 2002'den sonra geç emekli olmak durumunda kaldı. Halen daha çalışmalarını tamamladığı halde, 25 yıllarını tamamladığı halde, değil 5000 gün, 7000, 9000 günlük çalışmaları tamamladığı halde yaşı bekleyen, emekli olamayan bir halk kitlemiz var bize.
2018 yılından itibaren, yani 3 yıl aşkın zamandır bu konu sürekli zaten gündemde yasa teklifleriyle beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yalnız alt komisyondan bir türlü yukarı çıkamamıştı. Alt komisyonda reddedilerek geri gönderilmişti. Şimdi hükümet tarafının bu noktada iktidar partisinin bir çalışması oldu. Önce kulis bilgisine yansıdı. Daha sonra Sayın Bakan'a soruldu. Sayın Bakan da bununla alakalı bir çalışmanın olduğunu teyit etmiş oldu. Ama son beyanatlarına baktığımızda Sayın Bakanımızın 3600 ve asgari ücretin biraz daha erken karşımıza çıkacağını, EYT'nin biraz daha zaman alacağını söylüyor.
Peki zaman alsa da nasıl bir formül üzerinde durulur?
Halbuki 2 yıl kadar...
Siz 5 formülden bahsettiniz ama hangisi acaba daha yüksek ihtimaldir sizce?
Şimdi toplumumuzun istediği, aslında EYT'nin hak ettiği meseleyi söyleyeyim ben. 1999 yılında bu vatandaşımızın istikbaliyle oynayan yasanın yürürlükten kaldırılmasını istiyor toplumumuz. Yani herhangi bir formül alayışına, herhangi bir Türk modeli, Avrupa modeli, Almanya modeli, Finlandiya modeli gibi değişik modeller sergilemek yerine mağduriyete yol açan yasa neyse bu yasayı yürürlükten kaldıralım diyor. Vatandaş haklı bu noktada. Ki 4447 şöyle ki 11 milyon 500 bin civarında 2000 yılı İşkur kayıtlarına göre bizim çalışanımız var.
Ama ne kadar mümkün?
Yani 2000 yılında İşkur'da 11,5 milyon civarında çalışanımız olmuş. Ve o tarihlerde emekli sayımız...
Aslında Sayın Duman, şimdi bakanın açıklamasına baktığımız zaman kaynak ve kapsam çalışması yapılıyor diye. Yani herkesi aslında kapsamayacağını anlamamız lazım, değil mi? Yanlış anlamıyorum.
Evet, ben de onu söylemek isteyecektim. Çünkü 2 yıl önce Sayın Bakanımız Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Başdanışmanıydı, ben yanlış hatırlamıyorsam. O dönemde Sayın Cumhurbaşkanı kendisine de bu husus hakkında bir çalışma yapın demişti. Yani 2 yıl kadar önce bu çalışmalar yapılmış, dosyalanmış, kişiler, kaynaklar, yapılabilecek alternatif çözümler üretilmişti. Şimdi sürecin biraz daha uzaması sanki şöyle akıllara bir soru işareti getiriyor. Acaba bu bir daraltma çalışması mı? Yani buradan herkes faydalanamayacak da bir takım insanlar mı faydalanacak? Ki bunun altını dolduracak bir takım haberler de basına yansımaya başladı. İşte 50 yaşının altındakiler hiç EYT'yi düşünmesin. Efendim işte 7000 günün altındakiler hiç EYT ile düşünmesin gibi. Şimdi bunlar çeşitlendirilebilir. Ama mesele herkese bir formül üretmek. Şimdi toplumun bir kısmının haksızlığa uğradığını kabul edip bir kısmının haksızlığa uğradığını red mi edeceğiz yani? Bakın, EYT maalesef ki bir seçim basamağı değildir. Şimdi EYT'yi seçim basamağı gibi düşünen bir tutum da var ortada. Daha önceden Sayın Cumhurbaşkanımız şöyle demişti: seçim kaybedeceğini bilsem EYT'yi getirmeyeceğim. Şimdi acaba seçimi nasıl kazanırım diye mi EYT gündem alınıyor? Ya da yeni bir, yani baraj oranları vesaireler, EYT bunun için bir basamak gibi kullanılmaya çalışıyorsa bu kesinlikle doğru bakış açısı ve pencere değil. Ortada bir haksızlık var. Ve bu haksızlığın telafisi için bir şeyler yapmak lazım.
Haksız olan kısmı haklı hale getirebilecek, kaybedilmiş olanı yeniden kazandıracak bir çalışma yapmak lazım. Ve bu durumda, bu çalışmada mağdur olan herkes dikkate alınmalı. Şimdi mağdur olan bir kesim var, biz bu kesimin mağduriyetini giderdik ama diğer kesimi görmemezlikten gelmek bir kere hukuk ve adalet mantığı içerisinde de kabul edilemez. Dolayısıyla EYT 1999 yılı mağduriyeti oluşturan yasadan kaynaklı kim eğer bugün itibariyle bir problem yaşıyorsa bu problemin ortadan kaldırılması doğru olacaktır. Tabii ki burada karşımıza bütçe çıkıyor, yani kaynak oluşturmak çıkıyor.
Evet.
Şimdi biz 4,5 milyon civarında vatandaşımız 99'dan önce sigortaya girdiği halde hala emekli olamamış sayı. Yani 4,5 milyon civarında. Peki EYT bugün çıksa ya da yürürlüğe girse kaç kişi faydalanır sorusunun cevabını ise işte şartlara bakıldığı zaman ki şu an iktidar partisinin vermiş olduğu bir yasa teklifi yok. Çok fazla bilgi de vermiyorlar kamuoyuna ve basına. Yasanın ve çalışmaların hangi yönde ilerlediğini sadece tahmin yürüterek, çalışmalar üzerinde toplanan veri ve bilgilerin ışıklarından yola çıkarak çözümlemeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz.
Evet.
Şimdi günümüz şartlarında 1 milyon insana hemen katkı sağlayacağını ve hemen emekli edeceğini düşünürsek EYT yasasını, Türkiye'mizdeki emekli sayımız işte 13 milyon civarında.
Peki.
Yıllık emekli yardım bütçeyi dikkate alırsak 1 milyon insana 28-30 milyar TL gibi yıllık bir yük getiriyor efendim 1 milyon insan için.
Peki, siz herkesi kapsamalı, eşitlik sağlanmalı diyorsunuz. Sosyal güvenlik uzmanı Ali Duman'a çok teşekkür edelim.
Mağdur olan herkes faydalanmalı.
Peki, çok teşekkür edelim yayına katkınız için.